Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 10 Ocak Salı Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Adana'da 7 koşulu bir programımız bizleri bekliyor. Altılı ganyanımız ikinci koşu itibaren start alacak. 7 plase oynayacak arkadaşlar için. Kendim de tabii ki dönüyorum. Birinci üçlü ganyan da aynı şekilde bir şeyler aktarmaya çalışacağım. İnşallah faydalı bir program geçiririz. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum. Videomun altında beğen butonuna basarak da bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz 15'i gösterdiğinde şartlı 3 bir mücadele. Dişilere mahsus bir koşu. 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre kuma çıkacak. Evet, burada bakıldığı zaman mesafe, kısa mesafede başarılı olan safkanlar, koşuyu kazanma başarısı gösteren safkanlarımız var. Uzun da bakalım nasıl bir mücadele içerisine girecekler. Evet, benim burada yaptığı son koşusunu artık kıvama gelmişti. Koşuyu da kazanmasını bilmişti. Maydan'da 1400 metre mesafede Nizamettin Demir'le sonlarda iyi gelerek, yani hem kalite olarak baktığım zaman bir konak orijini, hem cüssü olarak yani ayağını yere sağlam vuran bir safkan olarak gözüme ilişti. Ben yarın için 7 plasede mesafenin uzaması ona da çok çok yarayacaktır. Muhammed Özdemir'le de ilk defa buluştu. İki nolu safkanımız yarın için benim 7 plasede banko ismimdir. Banko olarak değerlendireceğim. Rakiphanesinde ben ikili deneyecek arkadaşlar. 3'te 1'i bağlayabiliriz. Yani 2 gelirse yani büyük ihtimalle 3 sürdürek favori, sonsuz adım. Aynı şekilde yani baktığım zaman ikinci at çıkabilir. Yani üçüncü şansla önerilecek bir safkan gibi görüyorum ben iki nolu safkanımızı ama yarın ne çıkar ne değil ne olur onu tabii kestirmek güç. Ama iki bankom olacaktır 7 plası için. 1 ile 3 arkasına bağlayıp 1 ikili deneyebiliriz. Verdiğimiz parayı 2'ye 3'e katlarsak altınımızda ona göre güzel bir şekilde yaparız. Evet, ikinci koşumuza geçelim. İkinci koşumuz altılı ganyanımız. Burada startlı handikap 14 bir mücadele, 4 ve yukarı Arapların 1300 metre kuma çıkacak 12 safkanımız yer alacak. Evet, koşuya döndüğümüz zaman yani burada 5 nolu safkanımız yine koşunun liderliğini alabilir. 4 nolu safkanımız ona keza 11, yani birazcık tempolu gidecek bir koşu. Taç Azat sevgili dostlar, Diyarbakır'da, Şanlıurfa'da biliyorsunuz üst üste kazanma başarısı gösteren bir safkanımız. Yani Adana'ya geliyor. Ben Taç Azat'tan yarın yine Burhan Sarıdal'la etkili bir performans gelmesini bekliyorum. Benim ilk tercihim altılı ganyanımızın ilk ayağı birazcık zor gibi görünüyor sevgili dostlar. Birazcık fazla atla ben buraya geçeceğim. İlk tercihim 5. İkinci atım 2 nolu safkanın Bertan diyeceğiz. Sonradan 8 nolu safkanımız Necdet, 9 Uçan SS, çok çok dikkat bu safkana. 1 nolu Ruşen Ali, sonradan 4 nolu safkanımız Mehmet Akyavuz'a ve de 3 nolu Sultan Beşir diyeceğiz. Muhammed Özdemir'le etkili koşmasını bekliyorum. 58 günlük aradan sonra tekrar kum piste dönen 3'ü de ihmal etmeyeceğiz. Evet, sıralamamız nasıl oluştu? 2, pardon 5, 2, 8, 9, 1, 4 ve 3 şeklinde oluşan bir sıralamam var altılı ganyanımızın ilk ayağında. Evet, 3. koşumuza geçelim. Beşli ganyanımız burada start alıyor. Altılı ganyanımızın ikinci ayağı bir maiden 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kuma çıkacak. 12 safkanımız bu koşuya kayıtlı. Yani hemen hemen tüm safkanlar neredeyse beraber, ilk defa beraber start alacak. Yani bir iki safkan haricinde. Yani burada baktığım zaman ben Ercan Çankaya ile 5 nolu safkanımızı ben bir iki adım daha önde tutuyorum. Tabii ki rakibi 4 olacak. Yani 5-4 sanki burası yeterli gibi görünüyor ama ben burada 12 nolu safkanımız Muhammed Özdemir'le onu da yaptığı son ikinciliği Adana'da 1200'e çok başarılı buldum. 1400'e bir üçüncülüğü var. Ben yarın için kuponumda bunu da eksik etmeyeceğim. Yani 5 ilk tercihimiz, ikinci atımız 4, sonradan 12 ve 10 nolu safkanımıza da dikkat diyeceğim bu koşuda. Evet, sıralamamız 5, 4, 12 ve 10 şeklinde oluştu. Evet, dördüncü koşumuza devam ediyoruz. Dörtlü ganyanımız burada start alıyor. Kısa vade 6, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kuma çıkacak. 9 safkanımız yer alıyor. 3 ve 6 nolu Tunç'ta ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, bu koşuda 2 nolu Göktekin oğluyla 7 nolu Ercis Güzeli bu grupla ilk defa start alacaklar. Sevgili dostlar, tabii ki benim burada ilk tercihim 8 nolu Tumbul Çiçeği diyeceğim. Yaptığı son ikinciliği 1400'e gayet başarılı buldum. Başta yıldırım izine geçilmişti sevgili o gün için. Çok çok geri planda kalan 61 kiloya Ercan Çankaya ile start aldı. 21 küsur ganyanı vardı. Şimdi kilo da düştü. Tumbul Çiçeği'nden ben yarın çok çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. İlk tercihim. İkinci atım bir nolu Caymaz'ın oğlu Ayhan Kurşun tercihine mutlaka değerlendireceğiz. 7 nolu Ercis Güzeli Ferit Yardımcı'yla, 9 nolu Yener Sultan ve de 4 nolu Kayasel. Aslında Kayasel bu grubun çok çok kaliteli ismi de. Yani bakalım 74 günlük bir ara. Yani bu arada baktığımız zaman Ahmet Çelik'le iyi uyum yakaladılar. İki sefer beraber koşu kazandılar Kayasel. Eğer formda gireceği bir koşuya çalışmalarına baktım, gayet tatminkar buldum. Formda gireceği bu koşuda o yüzden ben çok geri planda bıraktım 5. safkan olarak ama bunu da değerlendireceğiz tabii ki, Kaysel'i de ihmal etmeyeceğiz. 8 <coughs> Pardon arkadaşlar, özür diliyorum. 8, 1, 7, 9 ve 4 şeklinde oluşan bir sıralamam var. Evet, 5. koşumuza geçelim. 5. koşumuz handikap 21. İkinci üçlü ganyanımız burada start alıyor. 4 ve yukarı İngilizlere 1400 metre kuma çıkacak. 6 safkanımız bu koşuya kayıtlı. Tabii ki burada King Bora bu grupla ilk defa start alacak. Öteki safkanın birbirlerine geçme başarısı gösteren safkanlarımız tabii ki. Yani burada baktığım zaman hikaye önlerde kaçacaktır. Çilkeleş, ona keza Last Base, yani bazı zaman önlerde kaçıyor, bazı zaman grubu birinci, ikincilikle takip ediyor. Şimdi tercihli kulvar da yapmış. Büyük ihtimalle herhalde Çilkeleş ve hikaye fazla kaçırmamaya çalışacak. Dolanıp gelip onların arkasına yapışacaktır veya liderliği ben alayım de diyebilir. Yaptığı son koşusunda da Adana'da kısa vadeli 1200'ü hikayeyi mağlup etmesi bilmişti. Ayhan Kurşun 61 kiloyla. Şimdi hem kilo da düştü. Ayhan Kurşun da üstünde Last Best yarın yine bu koşunun en şanslı ismi olacağını düşünüyorum. Yarın için ben banko tercih yapacağım. Bunu da dile getireyim. Tabii ki burada Honorable üstündeki Aprant arkadaşımız da Devran Kip'le ilk defa buluştu. O da yaptığı son 1400'de şart 4'te Emrah Sincan'la güzel bir ikincilik elde etmişti. Bedesta'nın hemen arkasında güzel bir ikincilik elde eden bir safkanımız. Yarın o da tabii ki şanslı çıkacağı bu koşuya ben ikincilik şansına sahip olduğunu düşünüyorum ve de burada hikayeyi ben geri planda bıraktım. Derin Diyar'a dikkat diyeceğim ben. Çünkü yaptığı iki koşusunda Adana'da 1400 şartlı 5, 1300'ü kazandı. Şartlı 3'ü 1400'ü kazandı. Yani ikincilik şansı olduğunu düşünüyorum. 2 bankom arkasına 1 ile 5'i bağlayıp 1 ikili deneyebiliriz. Evet, 6. koşumuza geçelim. Şartlı 2 dişilere mahsus 4 ve yukarı İngilizlere 1400 metre kuma çıkacak. 12 safkanımız yer alıyor. Evet, ezanımız okunuyor. Biraz ara verelim sevgili dostlar. Evet, 6. koşumuza devam edelim sevgili dostlar. Evet, 12 safkanımız var. Şartlı 2 dişilere mahsus 1400 kum 4 ve yukarı İngilizler mücadele içerisine girecekler. Evet, burada benim ilk tercihim son yaptığı ikinciliği gayet başarılı buldum. Aslında çok iyi koşulara sahip ama bir türlü o özeli birinciliğe ulaşamıyor. Yani 3 koşusu da 7.lik, 5.lik, son koşusu ikincilik, 91 günlük bir ara. Ferit Yardımcı'yla tekrar buluşan Bali Kızı benim ilk tercihim olacak. İkinci atım bir nolu Gül Matra Aziz Akdemir'le mutlaka değerlendireceğiz sevgili dostlar. Grubun çok kaliteli bir ismi. Bakalım burada nasıl bir sonuç elde edecek. Son ikinciliği gayet başarılıydı.
mutlaka değerlendireceğiz. 4 nolu Çisil Ayhan Kurşun'la ve de 11 nolu safkanımız Mücahit Bayır'la bir çarpı atmamız doğru olacağını düşünüyorum. Evet, buradaki sıralamamız 7, 1, 4 ve 11 şeklinde oluşan bir sıralamamız oldu. Evet, 7. koşu altılı ganyanımızın son ayağı bir maiden. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kuma çıkacaklar. 13 safkanımız yer alacak bu koşuda. Evet, koşuya baktığımız zaman iyi safkanların mücadele içerisine gireceği koşular bizleri bekliyor. Yani burada ben bankomu riskli de olsa yarın ne konumda çıkacağını tam olarak kestiremiyorum. Hem çalışma olarak hem orijin olarak çok hoşuma giden 110 günlük bir ara var. Dinçlik yarışı yapıp ben yarın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. O da Mehmet Akyavuz'da hem kupon ufaltmaya gittim sevgili dostlar. Çünkü birinci, ikinci, üçüncü ayaklara biraz yüklendik. Burada bankomu da ikinci banko olarak tercih yapacağım. 8 nolu safkanın Mehmet Akyavuz'da yarın için benim ikinci banko ismim olacak. Eğer banko denemeyecek arkadaşlar için iki tane ciddi rakip var. Onlar da kimler? Ben ikili için değerlendireceğim. Belki ortak bulursam bütçeme göre yarın bunları da değerlendirmeye çalışacağım. Onlar da kimler? 2 ve 3 nolu safkanlarımız olacak. Evet, 8 bankom, 2-3 arkasına ikili de deneyebiliriz sevgili dostlar. Bunu da dile getirelim. Evet, Bursa'dan aktaracağım Adana kurgumuz, Adana şablonumuz buydu sevgili dostlar. İki tane banko olarak değerlendirdik. Bir tanesi dördüncü koşumuzda 2 nolu Last Base Ayhan Kurşun'la ve de son koşuda 8 nolu safkanımız Mehmet Akyavuz'la benim ikinci banko ismimdir. Evet, herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın sevgili dostlar. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun. Hoşçakalın.